Evet. Bugün Google'dan kendimizi aratacağız. Bakalım bulabilecek miyiz? Ama çıkmamız imkansız gibi görünüyor. Yanlış oldu, yanlış oldu. Aa bak nim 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 adına çıktı. Acaba <gasps> dun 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 resimler. Bu çıktı Arda Turan. Neyse. Bakalım. Haberler. Neyse. Şimdi benim videolarım burada. Bak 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 bütün videolarım burada. İdeal erkek olma. Ee, korkmama challenge. YouTube'a niye ara ver? Minecraft silah oyunu. İşte durun. Her şeye bakalım. Ve kendime bakalım. Hesabıma gidelim. Ben kendime çıkmayacağını düşünmüştüm ama çıktı. Çıktı çıktı. Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun. Nereden çıktım ben? Korkmaya başladım. Korkmaya başladım Google'dan ben şimdi. Google beni nereden tanıyorsun Google? Google beni nereden tanıyorsun? Korkmaya başladım. Ananı sikeyim. Google çıktı. Abi. Ya nasıl? Ben anlamadım. Ben anlamıyorum. Ben bu nasıl çıktı? Lanet olsun. Lanet olsun. Vah. Dur bakayım hakkında. Hakkında kısmında. Bu arada arkadaşlar hikayemi izleyin şimdi. Evet, hikayem. Ben velettim. Velettim. Hmm, Maldım. Maldım. Artık artık bir videomda Bir videomda bal balkondan aşağı intihar edeceğim. <laughs> Aa, Aslı, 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 aslı. Aa, tabii ki de öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben mal değilim. Ben mal değilim arkadaşlar. Ben mal değilim. Onu bilin. Bilin ben mal değilim. Haberin olsun. Ben mal değilim. <laughs> Abi o ne, nasıl bir şeydi lan? Nasıl bir laftı o? Ben velettim. <laughs> Maldım. Artık bir video artık bir videoda idare. Tabii de böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Bunu bunu sakın söylemeyin. Arkadaşlar bu arada Google'dan kendimi arattım. Nasıl çıktı bilmiyorum ben de. Vallahi bilmiyorum. Salak mıyım bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada umarım karnenizden yüksek not almışsınızdır. Ben teşekkür aldım. Yani. Teşekkür aldım. Umarım siz de güzel not almışsınız. Aa, yanlış ya. Tıkladım arkadaşlar ve bakalım. Aa, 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 aa. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım videoyu beğenen herkes milyonlarca doları olur. Arkadaşlar şimdi evet bu sefer de şeyimi değiştirdim. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Google'dan arattık kendimizi ve bu çıktı arkadaşlar. Hıyar çıktı. <laughs> Abi hikayeyi çok komik yazdım. Ben velettim. Mardım. Artık bir videomda camdan aşağı intihar edecektim. Bu nasıl laf? Böyle bir şey yok tabii ki de arkadaşlar. Ben mallık yaptım. bir saat yirmi sekiz dakika kadar gecikmeyecek normal koşul. Neyse boş. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve goodbye.